Cebeci Mezarlığı kırk yedi adada böyle bir mezar var. Etrafı tamamen boş. Belli ki özel. Her tarafı satın alınmış. Kendisine ait. Mermer yapılmış. kırk yedi ada on parsel. Gördüğünüz gibi dökülüyor. Taş herhalde şu yan tarafta bunlar varmış. Şu yan tarafta muhtemelen aşağı inmiş. Bakalım bu rahmetli kim? Evet, o taşlar buradan çıkma. Kenar bölümleri. Bu rahmetli kim? Bu rahmetli işte Türkiye İş Bankası Umum Müdürü merhum Sait Erda. Ruhuna Fatiha, sekiz Ağustos bin dokuz yüz kırk beş. Şurada da bir yazı var. S. Akalın, telefon yirmi beş elli altı. Ha, yaptı, yapan kişi. Evet, bu rahmetli Türkiye İş Bankası Umum Müdürüymüş. İş Bankası sabah öğle akşam Cem Yılmaz'a reklam veriyor. Reklamını ona yaptırıyor. Bence birazcık da buna bakın. Bakmaları gerekiyor İş Bankası'nın. İş Bankası biraz baksın sağına soluna. Benim de hesabım var İş Bankası'nda. Yazık değil mi? Hem de umum müdürüymüş, genel müdür. İş Bankası sıradan bir banka değil. Yazık, üzücü. Kaydı kapattıktan sonra dikkatli baktım. Evet, burada sütun varmış. Burada da bir sütun var. üç burada da var. Bakın burada da bir sütun var. Evet, burada da var. Burada da olduğuna göre, burada kırıldığına göre bunun etrafı daha bir süslüymüş, anlaşıldı. Artık zincir mi vardı aralarında, ne vardı? Yazık, hiçbir şey kalmamış.